Şimdi sevgili Gerçek T V izleyicileri, Kemal'le tabii son anketlerin durumunu konuşacağız ama özellikle yarın dananın e, kuyruğunun kopacağı günlerden bir tanesi. Çünkü Merkez Bankası faizi indirecek mi, indirmeyecek mi? Ama beklenen, çünkü Erdoğan ekonominin de patronu, Türkiye'nin de patronu. O çok açık net bir şekilde Cumhurbaşkanı Erdoğan faiz eşittir enflasyon diyor ve doğal olarak faiz inince de enflasyonun ineceğini varsayıyor ve dövizin de kurun da artışının yavaşlayacağını düşünüyor. Halbuki ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın yerinde olsam bir bunlarla uğraşıp durmam. Merkez Bankası'nın başkanlığına aynen Varlık Fonu'nda olduğu gibi atayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, atanan Recep Tayyip Erdoğan, Merkez, Merkez Bankası başkanlığına kendime atarım ve faizi de öyle bir puan, iki puan indirmekle falan uğraşmam. Sıfır yaparım faizi, enflasyon da sıfır olur, sorunlar da biter, millet de görür yani nedir bu bir indir yukarı çıkar aşağı çıkar derken sorunları böylece kökünden çözeriz. Ve Erdoğan çok ilginçtir, bir e, Avrasya Anket'in kurucusu ve yönetim kurulu başkanı Kemal Özkiraz'la konuşmadan evvel Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı anketlere inanmadığıyla ilgili olarak bir demeç verdi. Onu yayınlıyoruz şimdi. Hemen verir misiniz arkadaşlar lütfen?
Özellikle tabii son dönemde yani ortaya atılan anketlerin kimler tarafından ne amaçla yapıldığı ortada. Yani bu tür anketlerde manipülasyonlardan ciddi manada bıktık. Ama gerçekçi anketler bunların manipülasyonlarını tamamıyla ayaklar altına alacak anketlerdir. Anketlerle millete psikolojik operasyon çekme çabaları her zaman olmuştur. Biz bunlardan bıktık ve bunlara da alışığız. Kamuoyu araştırma ve anket şirketlerine benim güvenimin kalmadığını daha önce de hatırlayın açıklamıştım. Son seçimlerde sonuçları bırakın bileni, yakın tahminde bulunan şirket bile çıkmadı. İşte şahsımın Cumhurbaşkanlığı seçildiği o seçimlerde bunu çok açık net gördük. Birçok anket şirketi bu işin ticaretini yapar hale geldi. Çalıştıkları partinin beklentilerine göre de ortaya sonuçlar çıkardılar.
Yalan terörü, algı operasyonları ve kişi kurum suikastleriyle AK Parti'ye ve hükümetimize saldıran kesimler şimdi de anketlerle algı operasyonlarına devam ediyorlar ve Cumhur İttifakı'nı ellerinden geldiğince küçük göstermenin gayreti içerisinde bulunuyorlar. Sahte ve hileli anketlerle vatandaşları yönlendirebileceğini zannedenler bu yolla toplum mühendisliği yaparak millete istikamet çizmeye çalışıyorlar. Türkiye'de seçim konusu açılınca bilinçli olarak da bir kesim anketleri öne çıkarıyor ve buradan bir şeyler kendilerine toparlamaya çalışıyorlar. Milletin gönlüne giremeyen, anlatacak icraatleri olmayanlar yalan yanlış, hileli, sahte anketlerle milleti yönlendirebileceklerini sanıyorlar. Değerli arkadaşlar, altyapı, üst yapı, ülkemin dört bir yanında eseri olan bu iktidar, soruyorum, muhalefetin hangi eseri var da vatandaşıma, milletime biz şurada şunu yaptık, altyapı olarak şunu yaptık, üst yapı olarak şunu yaptık diyebilecekleri bir eser var mı? Benim milletim bunları görmüyor mu sanıyorsunuz? Hepsini görüyor. Ve bu şekilde de sandığa gidecektir. Sandık yatırımların aynasıdır. Ve bu yatırımların aynası olarak aynı zamanda milletin gönlünde şaşmaz yerini alan AK Parti'yi inşallah Haziran iki bin yirmi üçte de yoluna devam diyecektir. Ben milletimizin bu balon anketlere gereken cevabı en güzel şekilde vereceğine inanıyorum.
Evet, Gerçek T V izleyicileri Kemal Özkiraz'la dinledi. Bir, ne amaçla verildiği belli. Manipülasyon yapıyorsunuz, psikolojik operasyon yapıyorsunuz. Bunlara alışığız. Benim güvenim kalmadı. Bırakın e, bileni diyor. Yakın bilen bile olmadı iki bin on sekizde. Ticaretini yapar hale geldiler diyor. Sanki anketçiler yani ticaret yapmadan nasıl anket yapacaklar onu bilmiyorum. Partilerin anketçileri diyor. Yalan terör diyor. Anketlerde algı yapıyorlar diyor. Sahte ve hileli anketler açıklıyor diyor. Toplum mühendisliği yapıyor diyor.
Bir kesimin anketlerini öne çıkarıyorlar diyor. Sahte anketler yapılıyor diyor. Gönlü, milletin gönlüne giremeyen muhalefet diyor bu sahte anketlerle algı operasyonu yapıyor diyor. Eseri olan bu iktidar, muhalefetin hangi eseri var diyor. Alt ve üst yapı nerede diyor muhalefetin ve sandık e, diyor yatırımların aynasıdır ve açık seçim tarihinde söyledi. Milletin gönlündeyiz diyor. Haziran yirmi üç diyor. Siz yalan terörünü mü e, şey yapıyorsunuz Kemal? Yani bunlar yenilir yutulur şeyler değil.
Yani Ali abi sormayın, biz de e, sektör olarak üç gündür uyku uyuyamıyoruz. Yani e, Sayın Erdoğan gibi dünyanın en güvenilir kişisinin bizi güvenilir bulmaması bize gerçekten çok dokundu. Yani bir vicdan muhasebesi içerisindeyiz. E, sektör olarak bir karar almak üzereyiz. Muhtemelen AK Parti'yi bundan sonra yetmişlerde göstereceğiz.
Yo, bunu anket firmalarına ayırmadı.
<laughs>
Tamamını aynı torbanın içine koydu. Aynı kefenin içine.
Yani e, normal çünkü e, e, açıp Wikipedia'dan bakarsanız e, iki bin yirmi bir yılı içerisinde yapılan anketler içerisinde sadece bir tanesinde e, Erdoğan'ın ve AK Parti'nin seçim kazanma ihtimali olduğu gözüküyor ki orada bile ellinin altında Cumhur İttifakı. Yani iki bin yirmi birde yapılmış, yayınlanmış hiçbir ankette ellinin üstünde değil. O yüzden herkesi aynı torbaya koyması çok normal zaten. Ama
Gerçekten bir şey gerçekten bir şey sormak istiyorum Kemal. Yani iki bin on sekiz yılında Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim kazanacağını hiçbir anket firması bilmedi mi?
tabii ki. Yok canım, ne alakası var yani. beş altı anket firması hariç e, herkes Erdoğan'ın kazanacağını söylüyordu. E, bizim yanılgımız hata payı içerisindeydi ama sektörde çok iyi bilen firmalar vardı. Mesela O R C tam bilmişti. E, son yerel seçimlerde de biz e, tam sonuçlar vermiştik otuz büyükşehirin yirmi dokuzunda. E, Sayın Erdoğan artık hatırlamıyor muhtemelen. E, Erdoğan'ın söylediği sözler tamamen e, yirmi yıldır muhalefetin söylediği sözler. Bu sözler kaybedenin söylediği sözler.
Tam tam da onu söyleyecektim yani.
Çünkü kim, kim kaybetmeye başlasa,
Biz biliyoruz ki ta iki bin ikiden beri muhalefet bugün Erdoğan'ın söylediklerini anketlerle algı yapılıyor diye konuşuluyordu. Bugün aynısını Erdoğan yer değiştirilmiş durumda.
evet, evet, yani evet, e, geçmiş seçimlerde muhalefet diyordu ki anketlere bir denetim gelsin. Şimdi iktidar tarafı söylüyor. Geçmiş seçimlerde muhalefet diyordu ki anketörler, anketçiler e, AK Parti'den besleniyorlar. O yüzden onu çok yüksek gösteriyorlar. E, dediğim gibi bunlar kaybedenin sözleri. E, Erdoğan da zaten burada aslında kendi tabanına e, biz anketlerde kaybetmiyoruz, anketler bize karşı yapılıyor demek istiyor ama e, tam olarak da tam tersi anlaşılıyor. E, seçmen psikolojisi öyle çalışmaz. Seçmen şunu düşünüyor. Diyor ki bunlar anketleri yasaklamak istiyorlar çünkü anketlerde kaybettikleri ortaya çıkmaya başladı. Yani aslında Erdoğan'ın e, bu tür açıklamaları, işte Devlet Bahçeli'nin anketçilere denetim gelsin açıklamaları Bizim güvenilirliğimizi artırıyor halkın gözünde. Bu anketlerin daha gerçek olduğunu düşünüyorlar. Hani biz bu rakamları sallıyor olsaydık bile Erdoğan bunu söyledikten sonra herkes bizim rakamlarımıza inanırdı. O yüzden gerçekten biz e, sektör olarak ona duacıyız. A, a, ömrü uzun olsun.
Bir şey daha söyleyeceğim. Diyor ki e, a, a, anketçiler ticaret yapıyor diyor. Siz yani kamu yararına mı çalışıyorsunuz siz?
Ya öpücük de yapıyoruz abi biz anketleri <laughs> normalde.
Yani bir şey merak ettiğim şu, iki bin ikiden bu yana iki bin ikiden bu yana AK Parti anket firmalarına kamu yararına çalıştırıyor, para vermiyor mu onlara gerçekten?
Yani ticaret, ticaret olmadan ticaret olmadan biz neyle anket yapacakmışız yani? Yani gerçekten şöyle, e, aslında e, siz bunu e, çok kolay öğrenebilirsiniz bence.
Ticaret karşılığı yok mu bu?
E, partilerin e, hesapları Anayasa Mahkemesi denetiminde, anayasal denetim altında yani. yirmi yılda AK Parti'nin anketlere harcadığı paralara bakarsanız anketlerin nasıl bir parayla yapıldığını görürsünüz aslında. E, anketlere en çok para harcayan parti AK Parti. E, çünkü en çok parası olan parti AK Parti. Çok basit bir denklem var ortada yani parası olan anket yaptırıyor. Demokrat Parti anket yaptıramıyor. Niye? Demokrat Parti'nin parası yok, hazine yardımı alamıyor. Çok basit. C H P yaptırıyor, İYİ Parti yaptırıyor, e, H D P yaptırıyor, AK Parti yaptırıyor bu anketleri, e, siyasi anketleri. Yani Türkiye'de de zannediyorum bizim haricimizde bir partiyle çalışmadan anket açıklayabilecek, anket yapabilecek firma yok. Çünkü kimse cebinden para harcamaz bunlara. E, biz de cebimizden harcamıyoruz sonuçta. Siz biliyorsunuz tıpkı sizin gibi e, bağımsız yayıncılık yaparak YouTube'dan kazandıklarımızla ve e, abonelerimizin bize gönderdiği bağışlarla yapıyoruz.
Evet.
Bu açıdan biz e, Erdoğan'ın siyasi partilerden para alarak yapıyorlar, e, para aldıkları partilerin gönlünü ediyorlar e, kısmını üstümüze alınmıyoruz zaten.
Bir şey daha söyleyeceğim Kemal. Bu basın toplantısında söylenenlerle yakında sizin hakkınızda yalan terörü yapmaktan dolayı dava açılabilir. Ben öyle gördüm.
Vallahi kebapçılara bile dava açılmış. Bizim kadar siyasetin içerisinde olan insanlara, yani kebapçılara bile terörist denmiş. Bizim kadar siyasetin içerisinde olan insanlara denmeseydi bizim ayıbımız olurdu yani. Ee, onlardan çekinmiyoruz. Zaten benim şu anda yeteri kadar davam var.
Ama Kemal,
En son düşüneceğim dava yalan terör örgütünden açılacak dava olur yani.
vallahi düşünsene, manipülasyon, psikolojik operasyon, yani e, ticaret yapan anket firmaları, yalan terörü, algı merkezi, sahte ve hileli, yani sahte ve hileli,
Tabii tabii, çünkü bütün anketçiler salak. Bütün anketçiler, bütün anketçiler salak. E, bütün para AK Parti ve hükümetteyken muhalefetle mi çalışıyorlarmış yani?
evet, sahte ve hileli mal satan, evet evet, sahte ve hileli mal satan gibi aynı sanki şeyci, marketçi, toplum mühendisi, Sahte anket yapanlar.
Rüşveti muhalefetten mi alıyorlarmış?
Ya ben şeye benziyorum. seksenli yılların sonunda e, Anavatan Partisi de aynı şeyleri söylüyordu. Muhalefetin eseri yok diyordu ve biz millet bizi seçer. Çünkü millet eninde sonunda eserlerin aynasıdır. Yani sandık eserlerin aynasıdır diyordu. Gömülüp gitti doksanlı yıllardan sonra.
Valla e, seçmen geçmiş eserlere baksaydı yüz yıldır C H P iktidarda olurdu, bu ülkeyi kuran parti. Bundan daha büyük eser olabilir mi? E, seçmen esere falan bakmaz, seçmen geçmişe bakmaz, seçmen bugüne bakar. Bugüne baktığımızda da seçmenin cebinde para yok. Erdoğan'ın e, neredeyse yüz yıldır en yakınında olan Bülent Arınç bile e, eleştirirse kodese gireceğini biliyor. E, seçmen de bunu biliyor tabii. E, bu ortamda cebinde parası yok. Kendisinin e, özgürlük güvencesi yok. Konuştuğunda hapse girmeyeceğinden emin değil. E, zaten mal güvenliği hiç kimsede yok. Zaten mal güvenliği hiç kimsede yok. E, ne bekliyorlar anketlerden yani? Bir de bizi niye bu kadar maçın e, içine e, sokuyorlar onu anlamıyorum. Yani biz e, bu e, iktidarla muhalefet arasındaki maçın içerisinde biz hakem değiliz, oyuncu değiliz, antrenör değiliz. Araştırmacılar en fazla skorboardu yazan kişiler olarak görülür. Yani e, siz şimdiye kadar hiçbir futbol maçından sonra e, atıyorum Fenerbahçe Başkanlığı çıkıp da ya işte biz üç gol attık ama skorboarda iki yazıldı dediğini duydunuz mu? Yani eleştirirse hakem eleştirir, rakibini eleştirir. Yani e, en, en fazla kendi futbolcusunu, kendi antrenörünü eleştirir. Hiç kimse skorboardu yazan adam eleştirmez. Araştırmacı dediğiniz budur yani. İktidarla muhalefet arasındaki e, maçtaki skoru yazıyoruz biz yani. E, kötü oynuyorlar, e, takımları kötü, yoruldular, e, yaşlandılar, <laughs> altyapıdan gelen yok.
Kemal, Ke- Kemal burada bir şey...
E, olacağı bu yani, bizim e, orada skor tutmaktan başka bir işimiz yok.
E, dur, rejideki arkadaşlar, arkadaşların sorularını gelen e, katıl grubundan arkadaşların e, sorularını ekrana yansıtırsanız sevinirim e, temennilerimde. Şimdi bir şey soracağım e, Kemal. Bugüne kadar söylenen şuydu, e, aslında anket firmaları, yani çalıştıkları ya da partinin yöneticileri, Erdoğan'ın etrafındaki danışman kadrosu Erdoğan'a doğru rakamlar vermiyor diye bir şehir efsanesi vardı. Ama bugün Erdoğan'ın açıklamasından anlıyoruz ki aslında önüne doğru rakamlar konuluyor ve bu rakamlarla yüzleşmiyor Erdoğan ve bu rakamların hepsinin yalan olduğuna inanıyor. Bir de böyle bir gerçeklik ortaya çıktı. Aslında önüne konulan araştırmalar ona objektif olarak sunuluyor gerçeğini bugün gördüm ben bu açıklamalarda.
Bunu en iyi O R C araştırmanın sahibi Mehmet Sefa Pösteki e, söyledi. E, O R C araştırma için e, şimdiye kadar hiç seçim tutturamamış vesaire dediler. Halbuki e, O R C araştırma son e, Cumhurbaşkanlığı seçimlerini sıfır hatayla tahmin etmişti. Ve e, o gün e, Fahrettin Altun bugün e, bu açıklamayı yaptıran kişi yani e, o gün e, A Haber'e çıkıp O R C araştırmayı tebrik etmişti. Şimdi aynı kişiler O R C araştırmaya e, o gün yerli ve milli araştırma kuruluşları bildi, e, kökü dışarıda olanlar manipülasyon yaptı e, diyerek O R C'yi övenler e, bugün O R C'nin sahibine FETÖ'cü demeye başladılar. <laughs> Çünkü O R C'nin anketlerinde kaybettiklerini görmeye başladılar. E, Mehmet Sefa da bunu yazdı. Dedi ki e, Cumhurbaşkanı'nı yanlış bilgilendiriyorlar. E, sözümüzün delilidir bu. E, Fahrettin Altun bizi e, son seçimlerde övmüştü. Hem de A Haber'de övmüştü. Şimdi bize FETÖ'cü diyorlar. Cumhurbaşkanlığı yanlış bilgilendirdikleri buradan belli diyorlardı. Bence çok haklılar. Ee, Cumhurbaşkanı'nın bugün anket yaptırdığı firmalar son seçimlerde İbre İmamoğlu'ndan e, Binali Yıldırım'a döndü diye yayınlar yapıyorlardı. <laughs> Yani, e, arada on bir puan farkla kazanılmış bir seçimde e, Binali Yıldırım'ın kazanacağını söyleyen firmalara güvenip bize güvenmiyorsa e, yani e, çok da üzülmeyiz açıkçası.
Ama bir şey daha söyleyeceğim Kemal. Israrla bir soruyu sormak istiyorum. Aynı soruyu tekrarlayacağım. Yani şimdi bugüne kadar yanlış bilgi verdilerse Erdoğan'ın bugünkü açıklaması aslında yanlış bilgiden değil, o doğru bilgiden rahatsız olduğunu gösteriyor.
Ben de öyle düşünüyorum. Yani ben de e, Erdoğan'a yanlış bilgi verdiklerini falan düşünmüyorum açıkçası. E, bir de Erdoğan herhalde durumu e, gözlemleyebilecek tecrübededir yani. E, yirmi yıldır kazanıyordunuz çünkü yirmi yıldır bir şekilde halka yönelik en azından kazanmaya yetecek kadar bir halk kitlesine yönelik e, bir şeyler yapıyordunuz. Birilerinin cebinde parası oluyordu, birilerinin altında arabası oluyordu, birileri dokunulmaz oluyordu. Şimdi Bülent Arınç bile dokunulmaz değil Türkiye'de.
Hatta Bülent Arınç'ın ilginç bir açıklaması var ki bugün Tayyar, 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 Şamil Tayyar Bülent Arınç'a ayar verdi.
Yani Şamil Tayyar.
Ne duruyorsun bu partide diye. Çünkü dedi ki Cumhuriyet Halk Partisi e, AK Parti'yi yakaladı, bu gidişle de geçer dedi.
Evet, evet. Ya, ya, yakaladı zaten, geçecekti.
Yani bunu bunu bu,
Hatta belki de geçmiştir. Biz çünkü
çünkü Bülent Arınç bunu bunu anket firmalara bakarak söylediğini zannetmiyorum. Bizzat sahadan söylediğini düşünüyorum ayrıca da.
tabii tabii orada bir e, sosyolojik bir değerlendirme yapıyor. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin konumlanmasından bahsederek doğru konumlandığı için oyları artıyor diyor. Aslında burada yanlış konumlandığımız için bizim oylarımız da düşüyor da demek istiyor. E, Bülent Arınç e, sistemin dışında kaldığı için muhtemelen daha iyi gözlemliyor. Erdoğan bunu gözlemleyemiyor mu? Yoksa dediğim gibi seçmeninin önünü almak için e, böyle büyük bir hata mı yapıyor onu bilemiyorum ama e, sonuçta bu yaptığı kesinlikle e, AK Parti seçmeninde de anketler demek ki doğru, e, anketçilere kafayı taktıklarına göre anketler demek ki doğru, AK Parti ve Erdoğan gidici e, inancını pekiştiriyor.
Benim de gördüğüm çok açık net bir şekilde e, Anketler üzerine bir kere ben Erdoğan'ın bu sözlere inanarak söylediğini düşünüyorum. Birincisi bu. Yani buna bizim yani yaptığımız hizmet son yirmi yılda belli. Yani bu muhalefetin neyi var ki bizim karşımızda millet onu destekleyecek, bir buna inanıyor. İki, seçim kaybedeceğine inanmıyor. Üç, doğal olarak her şeyin düzgün olduğunu zannedince, milletin de hayatından memnun olduğunu düşününce, eserleri de ortaya koyunca da anketçilerin tamamı yalan söylüyor.
Yanılgısı, yanılgısı burada zaten tamamen.
Yalan söylüyor diye bakıyor ve buradan da tam mı kendi seçmen kitlesini aslında yeniden konsolide etmek üzere geçmişte yaptığı gibi, tüm seçimlerde yaptığı gibi anket firmaları üzerinden bir karşıtlık, toplumsal çatışma yaratıyor.
Ee, e, o olmaz yani anket, anket firmaları yüzünden toplumsal e, kutuplaşma falan olmaz. O çok saçma bir durum olur. E, ben de sana katılıyorum. Bunu denemeye çalışıyor ama son zamanlarda zaten yaptıkları her şey saçma. E, hepsi birbirinden saçma. E, bu da saçma. E, şey de e, biraz önce dediğim gibi hani yirmi yıllık icraatlarını ortaya koyuyor, muhalefet ne yaptı diyor da hani muhalefet ne yapsın, adı üstünde muhalefet bir icra, <laughs> icracı değil. Ee, ikincisi şöyle bir durum var, yani Erdoğan yirmi yılı seçmenin önüne koymaya çalışıyor ama Erdoğan iktidara geldiğinde doğmamış çocuklar şimdi seçmen. Erdoğan iktidara geldiğinde seçmen olmuş kişiler şimdi emeklilikte yaşa takıldı. Erdoğan iktidara geldiğinde emekli olanlar öldü. <laughs> Yani Erdoğan'ın e, o bahsettiği yirmi yılı e, görebilen seçmen yok artık geride. Yani o seçmen çok değişti. E, Cumhuriyet Halk Partililerle bazen sohbet ederken işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin yetmiş yedideki yüzde kırk iki olan seçmenleri nereye gitti kardeşim falan diyorlar. Öldü diyoruz yani. <laughs> Çok basit. E, seçmen sürekli yenilenen bir şey. Seçmen tek bir kişi değil. O yüzden Erdoğan'ın en büyük yanılgısı orada. E, hep geçmişe referansla konuşuyor. Geleceğe yönelik, halka umut verecek, e, AK Parti'ye oy vermesine sebep olacak hiçbir şey konuşmuyor ki Erdoğan. Erdoğan son beş yıldır, hatta son on yıldır halka sürekli ödevler veriyor. Enflasyon yükseldi, enflasyonu halk düşürsün. E, döviz kurları arttı, halk dolar bozdursun. Altın arttı, altın bozdursun. Darbe oluyor, sokağa çıkıp darbeyi engellesin. E kardeşim biz seni niye seçtik ya?